Eğer bir daha birisi size kilo verememenizin sebebinin genetik olduğunu söylerse, iki bin on dokuzda yapılan bir araştırmada tam bine yakın katılımcıda bir sene üzerinde yapılan diyetlerde şişmanlıkla en çok ilişki taşıyan yirmi beş farklı gen varyantının kilo vermeye etkisine bakıldı. İnsanların kilo değişimlerine genetiğin katkısı sizce ne kadardı? Sadece yüzde on. Uzmanlar karıştırıcı değişkenleri hesaba kattığında bu oran yüzde iki virgül dörde, ileriye dönük takip yaptıklarında da yüzde bir nokta altıya düştü. Öyle ki genetiğin kilo vermeye olan etkisi kişinin sigara içip içmemesinin kilo vermesine olan etkisinden daha bile küçüktü. Şunu demek istiyorum. Kilo vermek için en kötü genlere bile sahip olsan, sırf sigara içmediğin için mükemmel genetikte olup da sigara içen birisine göre kilo vermede daha şanslısın demektir.